Merhaba arkadaşlar. Burası Amasya Gümüşhacıköy. Burada yedi yaprak yaşını bitirdik. İşte bu sene sekizinci yaprak yaşında cevizlerimizin geçen sene biz budamasını yaptık. Geçen sene bunlarda bir karış sürgün yoktu arkadaşlar. Bahçe sahibi Erol Gökmen abimiz bizi davet etti. Geldik. Budamasını yaptık. yirmi Aralık iki bin yirmi gibiydi. Burada e, bu sene şu anda altı Aralık iki bin yirmi bir tekrardan bunların budamasını yapıyoruz. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ya ceviz sonbaharda budanmaz, kurur, donar. İşte arkadaşlar örnekleri birazdan budadığımızda size sürgünleri de tekrardan kestiğimizde göstereceğim, ölçeceğim. Hadi bismillah diyelim ustam, başlayalım. Biz budamaya arkadaşlar sonbaharda başlıyoruz. Ne zaman biterse o zamana kadar devam. Ha, bunu sadece dört yaş altı fidanlarda budamayı ilkbaharda yapıyoruz. Sonbaharda yapmıyoruz. Zaten bu ağaçlarımızın artık donma gibi sıkıntısı yok. Çünkü donlara bunlar pişkinleşti. Ağaçlarımız uykuya yattı. Ondan dolayı da hiçbir problemi olmaz. Eğer ki küçük fidanlar olsaydı onlar biraz sıkıntılı olurdu. Ha, ne yapardık? Onların da kestiğimiz yerlere macun sürersiniz. Sıvı aşı ve budama macunu. Onun da hiçbir sıkıntısı olmaz arkadaşlar. Cevizlerimizi hem meyve yatırıyoruz hem de biraz daha sürgün versin ki seneye daha çok meyve olsun. Olduğu gibi kalmasın. Çünkü yaban çeşitleri en büyük sorun arkadaşlar. Budama yapmazsanız olduğu gibi çöküp kalıyor. Budama yaparsanız daha güzel gelişiyor ve daha çok meyve veriyor. Şimdi burada amacımız hem ağacı büyütmek hem de çok meyve almak. Yoksa havaya vergi almıyorlar. Bunu hasatta zaten traktörle yapılıyor.
Makasımızın boyu şu anda dört metre. iki metre de benim boyum. altı metre arkadaşlar. Ağacımız gerçekten çok güzel bir şekil almış vaziyette. Rabbim bahçe sahibi Erol Gökmen Bey'e hayırlı, bereketli ürünler almayı nasip etsin. M S Tarım olarak yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminat diyoruz arkadaşlar. Şöyle sürgünlerimizi gösterelim. Şu anda bu sürgünümüzün yüzde otuzu kesilmiş durumda. Yani yüzde otuz. Bunun yüzde yetmişi daha geride arkadaşlar. Yani bunun üç katı kadar daha gerisi var sürgünlerimizin. O yüzden hiçbir sıkıntı olmuyor. Ceviz ağaçlarınızı ne kadar düzgün, ne kadar zamanında budarsanız o kadar çok gelişiyor. Eğer ki budamazsanız böyle görüldüğü gibi bıtırak gibi meyve kalıyor ve ağacımız bodur kalıyor ve ondan sonra büyümüyor. on sene dediği zaman ağacımız yaşlanıyor, erken ölümler başlıyor. O yüzden önce ağacımızı büyüteceğiz, sonra meyve alacağız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Mehmet abi gel sürgün görsünler gel.
M S Tarım'a takipte kalın.
Al al.
Bakın arkadaşlar, yine aynı bir ağacımız bir tanesi var. Şöyle bir gösterelim. Burası. Şimdi geçen sene bakın arkadaşlar. Bu ağacımızın kolları buradaydı, hep yataydı, aşağı yere değiyordu. Görüldüğü gibi kesi yerlerimiz hep belli. Ustam gösteriyor bakın. Buralarda tamamen kalus kapatıyor. Bir seneye kadar buraları kapatmış olur. Hiçbir sıkıntımız kalmaz. Şu da sürgün arkadaşlar. Şöyle makasımızı kapatayım. Makasımızın boyu iki otuz. Sürgünümüzün boyu da iki otuz arkadaşlar. Yani kesmekle ağaca bir şey olmuyor. Hem daha güzel gelişiyor. Eğer bunu zamanında budasaydı bu ağacımız böyle şekilsiz şükürsüz olmayacaktı. Daha güzel olacaktı. Ama geç kalınmış bir şey. Fakat budamayla bunu çözüyoruz. Seneye biraz daha güzel olur ve meyve yapmış olacak bu. Mesela diğerleri biraz daha şekil almıştı. Onları budamayla biraz daha güzelleştirdik. Hoşça kalın arkadaşlar.